Yok.
Silahınız yok mu?
Lan abim kalktırıyor bize şu.
Oğlum var.
Var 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 var.
Dur dur.
Kanka oynayın.
At Meto elinde patlayacak. Meto elinde patlayacak.
Meto gerizekalı.
Aptal çocuk girerdik ya.
Saçma adam. Ödümü patlattın.
Siz girmediniz.
Soldan da başka.
Oo, tek attım adama.
Bunlar önüne. Bunlar
Hile, hile kesin hile.
Senin sesine ne olmuş?
Abi ne olmuş?
Tövbe estağfurullah, bir şey olmuş.
Falan.
AVM var abi. Abi abi abi. Abi. Abi sensin seni.
<laughs>
Seni kerata.
Ozan direkt abi, direkt gel abi. Silah var mı sende?
şu
Araba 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 araba.
Silah var mı? Silahınız var mı silahınız?
araba.
Yok yok.
Yok.
Silahınız yok mu?
Lan abim kalktırıyor bize şu.
Oğlum var.
Var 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 var.
Dur dur.
Kanka oynayın.
At Meto elinde patlayacak. Meto elinde patlayacak.
Meto gerizekalı.
Aptal çocuk girerdik ya.
Saçma adam. Ödümü patlattın.
Siz girmediniz.
Soldan da başka.
Oo, tek attım adama.
Bunlar önüne alıyor. Bunlar önüne alıyor direkt. Boş.
Önündekine bile tek attım.
Boş boş boş.
Bitirdim direkt. Daha var.
Ya burada da durdular. Silahım yok ya.
Oğlum bir mermiye gitti adam. Oha.
Silah almaması lazım.
Kanka yakalarsa seni şişler, haberin olsun. Oğlum var ya, klip alın lan buraya, hile gibi bir şey oldu olmadan.
Gelebilir miyim? Ben gelir miyim?
Abi bilmiyorum ki.
Ne tarafta adamlar?
Meto yakaladın mı adamı?
Sağ aldınız mı?
Tamam biz burayı aldık. Sağ aldık abi, sol kaldı.
Bura bitti, bura bitti.
Bitti mi adamlar, bitmedi mi?
Yok abi daha şurada var abi bir tane. İşaretleyemedim. Oğlum adamı hile gibi. <laughs>
Eyvallah Alper, teşekkür ederim.
Ben de bot gibi geliyorum. Gelişime baksana.
Neredesin abi?
Botların geldiği yerden geliyorum.
Hayda.
<laughs> Daha adam mı var?
Evet oğlum var değil mi?
Var oğlum. Hatta şimdi bile değiştiriyorum. Adam var da benim silahım yok kanka. Bana silah çıkmıyor.
Öldüm ben. Bu adamlarla nasıl şey
Sen kanka zaten ölmüşsün de ağlıyorsun.
Üçlü hangarda mı adamlar?
yapacağım?
Gel ben sana kit atayım gel.
Ha var, tamam, burada kit buldum.
Adamlar ne tarafta? Üçlü hangar mı? Bir
Abi şu hangarın evet o
He
info verin bana.
tarafı.
üçlü hangar, üçlü hangar.
Şu hangara doğru geçmeye çalışıyorlar.
Hadi hayırlısı.
Bir tanesi geçti abi. Diğerini geçtiğinden emin değilim. Daha yeni geçiyor, ben onu çekeceğim şimdi. Hadi geçmiş olsun.
Oğlum arbaletle geziyorum ya.
Tamam çektim birini. Bir kaldı kanka, haberiniz olsun.
Nerede?
Burada yanımda hangarda.
Önümüzde. Önümüzde abi.
Arada mı?
Çok güzel, tamam bitti.
Öldü.
Hayda.
İlk vurulan adam var ya. Bu adam dedi net hile dedi büyük ihtimal. Araba çünkü bak renderından çıktı benim adam düştü.
Abi ondan sonra bana atıyorlar işte, Allah Allah.
Head yedi.
Ben de
Vallahi cidden
Kanka
yanınızda bir
yani. <laughs> Cidden yani bana attıracak.
şey ya.
KD ile bir hafta ben yiyorum.
Ya kask yelek de yok ya, direkt şartlar.
Kaskeye AK headshot yemiş büyük ihtimal.
Aynen. Direkt gider zaten.
O ne lan?
Tamamsın hacı.
<laughs>
Ne? Geliyorum ben. Ozan geç kaldı ama Ozan gelir herhalde.
Oğlum Meto'nun ölüme gidiyoruz lan. Sanki cenaze şeyimizi yapma, merasimi yapmaya
Ben biraz
Gel gel.
gidiyormuş gibi hissettim.
arkadan geliyorum ama.
Ya kurban bir sal ya.
Kanka öyle aşırı bir kasma almadım.
Kanka haberlerde üçüncü kapı üçüncü şey sayfa haberi kanka böyle.
Kurban değilmiş lan bu, Alper'miş. E
İki arkadaş Tokyo'lara giderken yolda
Nanay.
e
şarampolden yuvarlandı.
Of.
Araba öyle yuvarlanıyor yani vallahi.
e e
Üç para yok.
Nasıl Tokilerin durumu?
Ya kanka bence komikti yani. Boş yaptım biraz ama.
e Tamam.
Abi burada bayağı bir kill var. Birilerinin günahına girmiş. Büyük ihtimalle Skull'a gitmişlerdir.
Bayağı bir silah var mı?
AK vardı.
Kanka ziyan olmasın Meto.
Hayır.
Bunundaki çıkan şeyleri şey yap bana.
Ne yapayım?
Pamuk lazım olur hacı.
Bağışla. Tamam.
Ne yapayım? Bağışlayayım mı? Hayda.
Bağışla lan bağışla.
Oğlum
Pamuk lazım olur diyor ya şurada bak ya.
burnumdan çıkan kandan.
Pamuk lazım olur ne oğlum Allah'ım yarabbim.
Pamuk yani kullanılması güzel bir şey hacı.
<laughs> Kullanması güzel bir
Oğlum
Yani
şey.
niye pamuk tıkayım oğlum? Bak bak bak.
o Mete.
Sesine sesine ne oldu?
Sesim de gitti bak.
Mete.
O ne lan? Yat
Bu nasıl bot
Aa,
aşağı.
ya?
yetişemedim.
Kasımpaşa.
Yetişemedim. Kasma mı aldım lan ben? Oha 3 kask vardı lan, niye almadım?
Yükü var kafamda.
Mantık.
Mantıklı mı?
Ya
Kaşındın ama.
La oğlum arabaları cacık etmeyin bak. 2 araba lazım bak. <laughs> Abi ne adamsınız ya.
ya kaşınıyor vallahi kaşınıyor ya.
Lan bize sıkma.
Ben ne yapayım, açıma girdin. Çık kadrajdan.
Kanka poçink evler, poçink evler, poçink evler. Bak abi şurada bir dakika burası. Şurada araba var, tamam şurada.
Lan şoförler.
Bak buraya Toki çakılmış. İşaretlediğim yere Toki çakılmış, tamam mı? Toki ne ya?
Buraya Toki mi çakılmış? Ney?
Toki ne ya? Toros diyecektim ya. Toros, Toros.
Buraya Toki mi çakılmış?
Toki.
Toki yatıyor yanımda benim.
Yetişin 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 yetişin.
<laughs> Orada Toros var. Oha! Oha! Araba nasıl taşı oldu?
Ne oldu lan?
Adamlar orada bak, geliyorlar kanka, arabaya bindiler.
Neredeler lan? Ha burada değillermiş ki oğlum bunlar.
İşaretlediğim yere baksanıza, ağzına tükürdük.
Oğlum burada değillermiş.
Neredeler ya?
Salih abi olayım mı?
Birini çektim.
Direkt oraya çakılak. Direkt oraya çakılak.
Olayım mı Salih?
Şuradan
Takılalım bakayım.
Olayım mı?
çakılmamız lazım kanka.
Bende M200 var, bir şoför lazım bana.
Bir 20 yıl gençleşeyim mi?
Meto gel, Meto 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 Meto.
Meto hadi, Meto hadi, Meto hadi.
Nerede?
Meto.
Abi?
Hadi.
Oo Meto hadi.
Tamam.
Meto hadi Meto.
Hadi lan hadi hadi hadi.
İki takım olabilir burada kanka, gir üstten sen.
Çıkma çıkma bekle kurban.
Meto soldan soldan soldan. Ya
O da.
Ya. Gel şurada.
Bitti, temiz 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 temiz.
Ya Meto seni kullanacağın arabayı ya.
Abi araba kayıyor.
Hadi abi sürün.
Ozan. Ozan. Ozan.
Ney?
Ne yapıyorsun abi?
Ayarlayacağız, dur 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 bekle.
Abi uçuyorsun.
Meli. Devam devam devam, durma yok, devam.
Ozan ne yapıyor aşağıda?
Ozan niye gelmiyorsun?
Ne var birader? Ne var birader?
Abi gelsene, gel gel, niye gelmiyorsun?
Meto.
Abi.
Meto.
Kanka sol çapraza çakılacağım ama sizi bekliyorum.
Abi.
Meto.
Abi.
Meto.
<laughs>
Aa!
Sesin yok lan.
Senin sesine ne olmuş?
Abi ne olmuş?
Tövbe estağfurullah, bir şey olmuş.
He, burnuma tampon şey ettirdim ya ondandır.
Ee,
Bayram abi aleykümselam.
He, yaşıtmayız Salih, tamam. O zaman no problem o.
hiçbir şey de anlaşılmıyor arabada.
<laughs> Harbiden yine anlaşıldı.
Arabadan yerim la.
İnek hacı. Ama önce drop var. Aa.
Ya kurban dünkü yayına baktım kanka.
He.
Ben böyle cacık sesler çıkartıyorum ya yayına.
Kanka adamlar aşağıda, giriyorum evlere. Evlere giriyorum.
Kesik kesik ses.
Gir gir. Gir gir.
Alper süreceğin arabaya.
Hayır, takla attım.
Yayına sesler kesik kesik gidiyor kurban. Çöz bunu.
Ben kaldım acı. Benim araba ters döndü.
Kurban. Nerede lan?
Burada karşımızda adamlar. Drop'ta da var. Drop'ta da var. Drop'u vurdu.
Drop nerede ya?
Drop'ta 2 var.
Oy.
2 baygın mı oldu?
Drop'tan ikisini de aldın mı?
İkisi baygın.
İki baygın oldu evet. Ölecek mi kanka?
Öldü bir tane.
Ne kaçırdığınızı bir bilseniz ah.
Sen şu öldü.
Ne kaçırdığınızı bir bilseniz.
Diğerleri nerede?
Efekan yapma öyle mi? Ne? Nasıl yani?
Abi oynarım, önünde adam ya. Bu evde ya.
Evet önde.
Ayrı takımdaymış ya.
Öldü.
Aa, farklı biri sandım buna.
Aha.
Oo.
Ozan. Abi bu ses anlaşılmıyor ya. İyi güzel de. Anlaşılmıyor bu anlaşılmıyor.
O zaman bu ne?
Yok yok. Çık.
Bu nasıl?
Ha, bu iyi bak mesela.
Bu iyi abi bak.
AVM var.
Bu nasıl?
AVM var ha.
Bu da iyi sarıyor.
Bu nasıl?
Abi AVM var abi.
Bu çok kalın.
Abi abi abi.
Abi. Abi sevsin seni.
<laughs>
Seni kerata.
Ha, bu ne ya? Hilal, Cennet, İbrahim, Ali, Engin hoş geldiniz.
Bundan sonra yayınlarda böyle.
Bundan sonra böyle arkadaşlar.
Bundan sonra böyle abi. Hadi bak.
Hadi yok. Hadi.
Hadi bak ya.
<laughs> Hadi gidelim. <laughs>
O zaman ne var onda?
Oğlum.
Meto? Abi? Alper, silahlarımı görmek ister misin? Bak bu birinci silah. Lan Muhammed ne diyor lan?
Ne ikinci silah?
Abi ne diyorsunuz ya?
Meto?
<laughs>
Ulan Muhammed ya. Azıcık sesimi değiştireyim dur, ne yapayım?
Aha bunu yapayım. Bu bence iyi.
O ne abi?
Yunus Emre o derece mi ya?
Abi üçlü binalara çakılacağım.
Çakıl istediğin yere çakıl.
Takıl baba bizde.
Hadi ben
Patlayamıyoruz abi, patlayamıyoruz.
Ya Resla ya.
<laughs> Abi öleceğiz. Ben bu sesle ölürüm.
Lan ya Resla ya.
ne?
<laughs>
Hadi bak ya.
Bana araba gösterin ya. 300 mermim var.
Oh yarasın abi.
Oha.
Abi 2'ye 200 mü oynuyorsun sen?
Oha.
Tabii oğlum.
300 verme ne lan?
<laughs>
Bir tanesinde 2x, bir tanesinde 6x var. Cayır cayır.
Oh yarasın. <laughs> Yarasın.
Oh yaşa. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine mi?
Lan oğlum ya. Atlayın gidelim hadi gel. Lan alan buraya mı verdi?
Aliye.
Ben yatarak oynuyorum valla.
Ali, Aliye.
Şenol abi.
Aliye.
Psikolojim bozuldu diyenler var.
Aliye.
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 Abi hadi gelin gidelim.
Nereye gittik ya? İyiydik, burası alandayız.
Ya Ozan çık kanaldan, sesler karışıyor.
Aslında keskin var lan. Gel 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 <laughs> gel gel, keskin var, ben de çıkacağım dur.
Ozan kanaldan çık, sesler karışıyor abi.
Bir ses değiştireyim ya.
Aa.
Bu hoş bir ses olmadı.
Bu ses, sen bir ses değiştir abi. He.
Ben ne yapayım?
Ne oldu lan, bırakıyordun öyle hemen ha? Bu olmuyor abi, bu çok şey abi.
O ne lan?
Bu Godzilla sesi.
Bu iyi ya ses. Sen özüne dön abi.
Bu Godzilla sesi abi.
Sen özüne dön abi.
<laughs> Tamam.
Meto ağzını açarım lan.
Beni beğenmediler.
Meto.
Şimdi nasıl?
Şu an abi
<laughs> Çıktım çıktım.
Özde en iyi değil mi?
muazzam.
Hadi be
Abi
Muazzam.
yakalayamadım.
senin orijinalin Ozan.
Abi.
Acı. Bak sınırsız 150 150 300 mermi dağıtırım ha.
Sal buraları. Bana buraları sal
Abi zaten.
Ona göre.
abi.
Adam var mı?
Meto azıcık şarkı söyle la.
Söyledim ya abi.
Şey mi dostum?
He.
<laughs>
<chuckles> Efsane oluyor la.
Abi çok güzel oluyor ya. Abi Meto bu ya.
Kendini bulmuş Meto.
Evet Meto bu, bence de bu.
Abi. Coşkuyu tamam mı? Şak şak şak.
Şak şak şak.
<laughs>
Tabi.
Hiç yakışıyor mu senin gibi tatlı bir çocuğa?
Ne bileyim abi. Yap dediler yapıyoruz.
Seviyor musunuz sen?
Bizimki de.
Seviyorlarsa yapsın abi.
Tamam vermedi gidelim.
Kanka şu eve çakılacağım. Araba nerede?
Hadi bakalım.
Hangi eve çakılacağım ben de bakayım, ben de
Benim...
Aşağıdaki ev kanka, aşağıdaki ev.
çakılacağım.
Lan beni almadın, beni al.
Gidiyoruz biz.
Lan bin kurbana gel işte ya.
Ya kurbanın nesine bineyim?
Terbiyesiz adam. Bin lan şuna.
Ben söyleyeyim mi kanka?
<laughs> Konuşamadı.
Aa, kasma var. Hop. Arkada alan dışı var adam ha.
Abi kırmızıya gireceğim.
Abi arkayı salla. Tam kırmızıya gidelim. Ben de oraya işaretledim zaten.
Ozan.
Alper solda mı var?
Giremedim abi.
Tepeniz dolu, tepe dolu, tepe dolu, tepe yatıyor.
Bebesine başlatma, gir içeri gir.
Aa!
Tepeyi göreceğim şimdi. Tepe dedim 265 tarafı bu arada. Görebilirsem şaşıracağım.
Arkadan da şuralardan da sıkan var ha.
Kesemezsin ama ya.
Şurada adam vardı bak, şurada adam vardı, haberiniz olsun. Ben maviye gidiyorum ya.
Arkadaşlar bir meto sözü der ki. Yani
Ne?
onu der yani.
Bu kadar mı?
Ha bu bitti.
Aha.
Lan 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 lan.
Kanka ben maviye oynuyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Nerede adam var ya? Lan arkamızdan sıkıyor.
Ya.
Arkadaşlar bir meto atasözü der ki. Benden manyağı varsa o da aynadaki yansımamdır.
Adam burada.
Arkadaş.
Hey. Şurada kanka kaldırıyor şu anda, haberiniz olsun. Var mı bombanız, molotofunuz?
Arkadaki nerede ya?
Zaten lan duvara atın.
Ha lan bomba attı lan.
Ananı.
Sağ duvarda, sağ duvarda, sağ duvarda. Ona bomba patlayacak şimdi inşallah, amin. Patladı.
Çok güzel.
Hadi geçmiş olsun.
Oğlum bayıldı o, ölmedi ki.
Bayıldı işte, onu diyorum ben de. Tepede de var ha.
Tepedekini göremiyorum.
Arkadaşı vardır oğlum, kaldırıyorsa.
Arkada da vardı.
Tamam öldü.
Daha var.
Nice.
Dur ya ben bir
Tepede var. Tepeye açıvermesenize. Neredeyse.
tepeye çıkacağım.
Arkadakini vurdum.
Göremiyorum ben bu adamı ya.
Canı çok az, canı çok az onun. Oynuyorum ben ona. Hiç vurmadım ama canı az dedim niyeyse. Vay vay ağzını yediğim vay. Bana sıkma.
Tepedeki nerede ya?
Bana sıkmak için mi öldün sen? Allah vurun kardeş. AVM'leri de var. Yansın buralar.
Ozan niye sıkmadın adama? Ozan
Görmedim ki ben.
Güzel.
adam şurada önünden gitti ya. Ben boşuna
Bayıldı mı o?
Bir kişi.
yetişmedim mi?
Bu tarafa bakmıyordum ben.
Bayıldı mı o tek kayada vurduğunuz?
Bitti orası. Kaya bitti.
Evet.
Var var şurada var. Abi son
Lan kaya bitti. Son
Aa bitti
adammış lan zaten.
adam, son adam, son adam.
mi lan?
O da son adammış zaten ya.
Sinemcim.
Wow, Mete o sesle bir Daffy Duck sesi yaptı. <laughs> Abi zaten Daffy Duck gibi bir şey abi zaten. <laughs>
<laughs>